Geçen asgari ücret açıklandı. 8500 lira oldu. Aha bu hainler var ya, bu zincir marketler hepsi ama istisnasız. İçkili satanlar, içkisiz satanlar hepsini koyuyor. Abi zam açıklandı. Yarım saat geçmedi haberlerde market zamlarını okumaya başladık. Ben şunu bekliyordum o zincir marketlerin alayından ama. Biz bu milletin sırtından malımıza mal kattık. Karımızı karla doldurduk. Biz bu sene 1 milyar lira, 2 milyar lira bütçen kadar zarar ediyorum. Zam yapmayacağım. Devletimin ekonomisine katkıda bulunacağım. Vatandaşımın cebine de katkıda bulunacağım. Diyemediniz be. Diyemediniz bunu be. Bu toprağın adamı değil misin sen? Hepsine söylüyorum. Biz yıllarca bu memleketin sırtında para kazandık. Sokak aralarına kadar girdiler. Zam yapıldı. Yarım saat sonra 600 kalem ürüne zam yaptı. Hepsi. Hepsi yaptı. Al birini vur ötekine. Gitmeyin bu adamların dükkanlarına. Başka yerden bulun. Nereden buluyorsanız bulun. Doymuyorsunuz, doymuyorsunuz.
Bir gün Hazreti Ali Efendimiz de radıyallahu anh, biliyorsunuz Hazreti Ali Efendimiz sahabenin büyüklerinden. Bir gün bir papazla karşılaşmışlar Hazreti Ali Efendimiz. Papaz kasten üzüm çıkarmış, ikram üzüm. Hazreti Ali yemiş 3-5 tane. Sonra kasten şarap getirmiş. Hazreti Ali bakmış şarap bu. Demiş biz Müslümanız, bunu içmiyoruz, bu haram demiş. Papaz başlamış gülmeye. <laughs> Ha ha demiş ya, çok alemsiniz siz demiş Müslümanlar ya. Çok alemsiniz demiş ya. Az önce yediğin üzümü yedin de bu şarap da bundan yapıldı diyor ya. Üzümü yedin de bunun suyunu niye içmiyorsun demiş. Hazreti Ali Efendimiz demiş ki evli misin? Evliyim diyor. Kızın var mı diyor. Var. İkisini de çağırır mısın buraya diyor. Çağırıyor kızıyla, hanımı geliyor, diyor ki bak diyor papaz efendi, bu kadın diyor senin karın. Bu kız da diyor bundan oldu. Ama diyor Allah sana bunu helal etti. Bundan olma kızını da haram etti diyor. Papaz da diyor ki ya ne kadar ince bir söz. Orada Müslüman olmuş. Çıktı bir tane pislik erkek. 9 ay hamileyim diye yayın yapmış. Sonra da doğum yaptım demiş. Ya keşke şu yaşanılan çirkinlikler benzin zammı kadar konuşabilse şu memlekette ya. Keşke falanca takımın şampiyonluğu kadar konuşabilinse ya. Yok ki derdimiz kardeşim. Derdimiz tamamen maddiyat, tamamen dünya. Sanki kazık kakacağız buraya. Nedir bu dünyaya olan derdimiz ya? Ahirete derdimiz yok. Ya hiç mi vicdanınız sızlamıyor sizin? Hiç mi aklınız takılmıyor, uykunuz kaçmıyor ya? Allah eksikliğinizi göstermesin. Bu Allah'ın bana bir lütfu yani. Ben bu işten para kazanmıyorum ha. Devlet sadece maaşımı veriyor benim. Buralara gelirken de bir para almıyoruz ya. Bir kazancımız yok. Sosyal medya hesaplarımızdan bir para kazanmıyoruz biz. İstesek kazanırız.
Bugün kazanmak istesem maaşımın 5 katından fazla sosyal medyadan kazanabilirim. Ama biz bu işi Allah rızası için yapalım. Öyle başladık, öyle devam etsin diyoruz. Para girerse bu işin içine, bu sefer beni mesela işte Faruk Hocam çağırdı. Acaba kaç para verecek? Acaba kaç para istesem? Bu sefer iş ne olur? Tüccarlığa döner değil mi? Peygamberimiz maaş almadı. Devlet bize zaten maaşımızı veriyor. Niçin veriyor? Elhamdülillah. Dini anlat diye veriyor. Değil mi? Zaten bunun için maaş alıyoruz biz. Daha fazlaya gerek yok. Allah bizi kimseye muhtaç etmesin. İlk görev yaptığım yerde öğlen namazında çarşıya gittim. Köy yerindeyiz. Yemek yedik, şu oldu. İkindi namazına gelmeyeceğiz. Müftülükten izin aldık. Akşam ezanına yetişeceğiz. Arabayla yanımızda camiden bir iki hacı abi var. Koşa koşa geliyoruz. Camiye girdik, ezan okunuyor. Bir de ben ezanı canlı okuyayım seviyorum. Ama merkezi sistemi taktım ki geç kalırsak ezan okunsun vaktinde belki gelemeyeceğiz. Camiye girdik, ezan okunuyor. Ben cübbeyi sarığı giydim. Ezan duasını yaptım. Müezzin kâmet getirdi. Allahu Ekber. Namaza başladık. Elhamdülillahi Rabb okuduk. Birinci rekat, ikinci rekat. Üçe kalktık. Sonra ben üçüncü rekatı içimden okuyorum ya. Döndüm dedim ki beyler benim abdestim yok. Ben çarşıda abdestimi tazelemeden gelmiştim. Unuttum onu o heyecanla. Namaza yetişeceğim heyecanıyla. Şimdi cemaat de böyle. Bozmuyor namazı. Halbuki namaz olmamış. Tedirgin. Ne yapacağız hocam? Dedim ki bir şey yapmayacağım. Bir şey yok yapılacak. Ya beni bekleyeceğiniz abdest alıp geleceğim ya siz kılacaksınız. Neyse sonra yeniledik. Oluyor yani.